iki yüz bin liranın sahibine kavuşmasına saatler kala yorumlarıyla masalarda tansiyonları yükselten aslen Mardinli yarışmacımız Şükran'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Şükrancığım, haftanın finalini seninle yapıyoruz.
Evet, finaldeyiz. Bana da yakışan buydu zaten.
Bunları konuşacağız.
Şükran'la final.
Yanındaki güzel hanımefendiler kızların galiba.
Benim kızlarım, büyük kızım Azize, küçük kızım Elif, en büyük destekçilerim ve buraya gelmemin sebepleri kızlarım.
Maşallah size. Çok güzel bir aile tablosu görüyorum.
Teşekkür ederiz.
Azizeciğim, bize kendini tanıtır mısın?
Benim adım Azize Nur, soyadım Kaynak. on bir yaşındayım, altıncı sınıfa gidiyorum. Anneme çok güveniyorum.
Elifçim, seni de tanıyalım.
Ben Elif Nur Kaynak, soyadım Kaynak. sekiz yaşındayım. Ee, üçüncü sınıfa gidiyorum. Anneme güveniyorum.
Bravo size. Kızların için buraya gelme sebeplerim dedin. Neden?
Kızlarım beni yazdırdı, yemeklerimi çok seviyorlar. Anne bunu herkes görmeli dediler, sen yaparsın. Cesaretimi kızlarımdan aldım ve buradayız.
Azizeciğim, annenin katılmasına sen mi vesile oldun?
Ben vesile oldum. Anneme dedim kayıt yaptır, bir şey olmaz dedim. Annem istemiyordu zaten en başta. Ben ona daha çok şey yaptırdım, istettirdim.
Evet, ikisi bir oldu ve ben buradayım şu an.
Bizi çok mu izliyorsunuz kızlar?
Evet.
Annenizin en çok hangi yemeğini seviyorsunuz?
Ee, en çok annemin sarmasını seviyorum. Ee, sevmediğim şey de e, mesela ıspanak çorbası diyebilirim. <laughs>
Peki ya sen Elifçim?
Sevdiğim şey sar. Annemin yaptığı şey sarmayı seviyorum. Ee, sevmediğim şey bamya.
Ve gelelim annenize. Şükrancığım, hadi seni biraz tanıyalım.
Şükran Kaynak ben, otuz sekiz yaşındayım, evliyim, üç çocuk annesiyim. Aslen Mardinliyim, İstanbul Bayrampaşa'da ikametgah etmekteyim. Çocuklarımı, ailemi çok seviyorum, gezmeyi çok seviyoruz ailecek, kitap okumayı çok seviyoruz. Değişik yerler keşfetmeyi çok seviyoruz. Buraya da hayatımıza güzel renkler, güzel bir anı olsun diye geldik.
Evet.
Mutluyuz.